Efsane bir video, efsane bir video. Allah! Allah!
Hepsini koyma diyorum.
Allah!
Birazını da sonra koy diyorum. Çek kivi.
Mandalina, portakal. <laughs>
Zaten bir dakika sayalım yeter.
Evet, evet arkadaşlar, karıştırıyoruz, karıştırıyoruz Allah.
Çok yorma kendini, yavaş artık oldu. Güzel oldu.
Bakalım patlama nasıl? Bak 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 bak. Şuna bir bak, şuna bir bak, şuna bir bak. Şuna bir bak abi. Yeter mi? Şimdi tasa mı dökeceğiz? Tasımız nerede acaba? Tasımız şu mu? Şu tas mı? Bu tas mı? Makomen Akif kanalından herkese selamlar dostlarım. Ben Akif Orhan. Bugün Akif Orhan Mutfakta serisinin yeni videosuyla karşınızdayız. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber magnolia yapacağız. Magnolia tarifini bir de bizden izleyin. Bakalım nasıl bir magnolia yapacağız. Bu arada magnolia'nın ne olduğunu falan hiç bildiğim yok arkadaşlar. Annem var arkada kameraman. Evet, ne yapacağız bugün? Magnolia nedir? Anlat bakalım bize.
Muzlu sütlü bir tatlı.
Muzlu sütlü bir tatlı.
Bisküvili.
Muzlu. Sütümüz nerede? Aha, sütlü bir tatlı. Şimdi biz magnolia'yı nasıl yapacağız? Bize bir anlat bakalım. Sen yumurtayı falan kırmışsın burada ya. Sen ne diye kırdın yumurtayı? Sen yumurtayı niye kırıyorsun arkadaş?
Ayarladım işte.
Allah arkadaşlar, no, yumurtayı ben geçen kıramadım diye.
Bisküvileri vazodan geçireceğim.
Bak bak, her şeyi ayarlamış. Bugün sizlerle beraber efsane videolar yap. Video like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Makomen Akif kanalında efsane içerikler geliyor. Hangi şeyleri yapalım, yemekleri yapalım, yorumlarda yazın. Şimdi ilk aşama olarak ne yapıyoruz? Tarifi.
Bisküvileri robottan geçireceğim.
Malzemelerimizi bir sayalım mı? Şöyle bir gösterelim. Bu nedir?
Un, 2 kaşık un.
2 kaşık un. Bu nedir?
2 kaşık nişasta.
2 kaşık un, 3 kaşık nişasta, yumurta, yumurta sarısı, 1 su bardağı şeker, 1 paket bisküvi.
Bir yumurta sarısı. Bir su bardağı şeker. Bir paket vanilya. Bir de bisküvi, kakao.
Bu da valsomuz. Bizim burada karıştırıcımız var.
Muz, birkaç muz.
Muzumuz da var şöyle.
Bir litre de süt akif.
Ha, 1 litre de süt arkadaşlar, şöyle gösterelim süte. 1 litrelik de sütümüze ihtiyacımız var. Şimdi bisküvileri ne yapıyoruz? Valsoya koyuyoruz değil mi? Bu robot. Arkadaşlar bunun altta şeyi var.
Birkaç parçaya böl şöyle.
Kırayım mı şöyle?
Bir göstereyim.
Şöyle kırayım değil mi?
Kır kır.
Arkadaşlar bisküvi hepsini mi çekeceğiz?
Biraz çek.
Ano, ben bunu pek seveceğim la. Vallahi billahi arkadaşlar.
Çok küçültmene gerek yok. Zaten o çekecek onu. İki parçaya böl yeter.
Bakın şimdi ASMR videosu gibi biraz ses çıkacak ama efsane bir video, efsane bir video. Allah! Allah!
Hepsini koyma diyorum.
Allah!
Birazını da sonra koy diyorum. Çekmez onu hepsini.
<laughs> Akif Orhan mutfakta.
Oğlum onu çekmez hepsi biraz parça.
Ben onu çektireyim, sen merak etme.
Kapatmadı mıydı robot çalışma?
Kapatırız ya, ne derdi dersen.
İki parçaya.
Allah, şunu şöyle koyacağız herhalde.
Kapanmadı mıydı çalışıyor.
Anno. Ula bu nasıl bir...
O oturdu mu? Oturdu mu haznesi?
Oturdu oturma mı ya? Bunun kilidi yok mu ya? Böyle mi duracak bu?
Öyle duracak o işte. Fazla doldurmayacaksın içini.
Ano. Arkadaşlar prizi bir sokayım.
Kısa kısa, kısa çalıştıracağım.
Basıp basıp çekeceğiz yani.
Basıp basıp çekeceksin, oturdu mu?
Gel bakayım bir nasıl çekeceğimişiz bunu. Bu neymiş, bu dolaşmış.
Çok hızlı tutma. Yavaş yavaş. Tamam, kısa kısa. Oldu mu?
Yaklaş yaklaş yaklaş, şöyle bir göster. Şunun manzarasına bir bakın.
Oldu herhalde.
Yeter mi? Şimdi tasa mı dökeceğiz? Tasımız nerede acaba? Tasımız şu mu? Şu tas mı? Bu tasa mı dökeceğiz? Açıyorum. Oo, şunu bir bak, şuna bir bak, şuna bir bak, şuna bir bak, şuna bir bak nasıl olmuş. Şöyle şöyle döküyoruz.
Yavaşça dök içine, yavaşça.
Oo. Neydi bunun adı lan?
Bisküvi.
Püskavet, benim püskavetim nerede?
Onları da çek. Onları da çek.
<laughs> Şimdi bunları da koyacağız arkadaşlar. Bakın böyle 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 böyle.
Oğlum çok pişirmene gerek yok.
Uçurtmaya gerek yok. Böyle. Bunların hepsini zaten tek çekimde çeker arkadaşlar. Mutfağın.
Biraz yavaş.
Evet, biraz yavaş. Yavaş olmazsak etraf dağılır. Bizim gibi. Ben bu işi öğrendim abi. Ben bu işi öğrendim. Ben bu işi bayağı bir öğrendim. Şimdi basıyoruz değil mi?
Bas işte demek. Tamam çek, kaldır ama öyle çok değil ya da yavaş yavaş.
Allah.
Tamam, kısa kısa. Şimdi yeter.
Evet dostlar, şunu da şöyle kaldırıyoruz, şöyle koyuyoruz. Bunu yaparken etrafa biraz sıçramalar olabilir. Bunun için yere bir şey serebilirsiniz.
Onu şu şeyin içine koy.
Bıçağımızı şöyle alıyoruz.
Tabağın içine koy bak onları.
Şöyle koydum abicim. Elinizi kestirmeyin, aman uyarı, dikkat edin arkadaşlar. Küçük kardeşlerimiz tek başına mutfakta bunları kalkmaya kalkışmasın. Şimdi ne yapıyoruz efendim? Söylüyoruz. Bunu böyle çektik.
Şimdi o sütü aç.
Sütümüzü açacağız. Süt nereden açılır? Buradan mı açılır? Sütü ne yapacağız sonra?
Ama şurada saçmala böyle tutup da.
Sütü ne yapacağız? Sütü burada mı açacağız? Burada açıyoruz. Açıyor muyuz sütü?
Lüzumsuz su.
Açıyor muyuz?
Akif.
Sütü açıyor muyuz?
Bak beni kızdırma, aç işte doğruca.
Tamam.
Süt nasıl açılır diyor ya.
Açtın mı sütü? Süt açıldı. Ben ilk defa süt açıyorum. Hiç süt açmadım ki.
Öyle bir şey manyak.
Allah. Şimdi ne yapıyoruz bunu? Nerede koyuyoruz?
Yok işte tencere yavaşça.
Gözün kameraydı, unutma bunu. Arkadaşlar anneme kameramanlık eğitimi veriyorum.
Tencereye yavaşça diyor.
Kameramansanız gözünüz kamera olması lazım. Dünyaya kendi gözlerinizden değil, kameranın gözünden bakmanız lazım.
Yavaş dök tencereye, şakadarak değil. Yavaş ey.
<laughs> Kameraya bak, kameraya. <laughs> Arkadaşlar anneme kameramanlık eğitimini bir türlü veremedim.
Bakarım sen öyle yapmazsan bakarım. Sen doğruca yaparsın.
Kamera senin gözündür. Bunu unutma. Bunu yazın.
Benim gözüm de senin gözün nerede bak etrafa gidiyorsun.
<laughs> Vallahi benim gözüm, benim gözüm işte.
Yani onu bir de Akif ama
<laughs> Ama kendi sıçrıyor, ben ne yapayım ya, Allah Allah.
hiç sıçramaz o.
<laughs> Bu mutfak serisinde her zaman anneme kızdırmakta on numarayım. Evet, sütümüzü döktük. 1 litre sütümüzü döktük. Tam yağlı, yarım yağlı fark eder mi? Fark etmez, yarım yağlı ya da tam da yağlı. Sizin tercihiniz. Şimdi efendim ne yapıyoruz? Bunu döküyoruz mu?
Şimdi şu malzemeleri yavaş yavaş, hayır ona dökülmeyecek.
Hangisini dökeceğiz önce?
Şunu dök bir hafif hafif.
Bu ne? Ne? Bunu ne? Bu ne?
Un.
Arkadaşlar unumuzu döküyoruz şöyle.
Onu bir hafif hafif çırp dök. Oğlum ya sallamadan dök ya.
Şöyle döküverdim.
Ha, onu bir çırplayla karıştır.
Karıştıralım. Şununla mı karıştıralım?
Ha.
Allah, şu göster bakayım.
Yavaşça.
Unumuzu döktük. Sütün içinde karıştırıyoruz. Bu arada ocağımız yanmıyor değil mi?
Yanmıyor. Şöyle hafif karıştır ondan sonra.
Yanmıyor soğukken. Pürüzsüz bir şekilde yapalım. Evet dostlar. Evet, like atmadıysanız like atmayı unutmayın.
Nişastayı da.
Şimdi nişastamızı döküyoruz. Evet, kameramanımız da nişastasını döktü. Nişastamız şöyle tam dökülmedi. Hepsini dökelim abi. Döktük. Evet, nişastamızı da döktük. Akif Orhan mutfakta. Ne, magnolia mıydı bu? Şimdi yumurta sarımız, yumurta sarımızı şöyle bir göster bakalım yumurta sarısını. Göster göster göster. Ano, yumurta sarısını da döktük.
Onu iyice çırp.
Yumurta sarısını iyi çırpmamız lazımmış. Evet. Dış sesten böyle bir uyarı geldi. İçinde kalanı da öyle yapabilirsiniz. Güzel bir taktik. Evet, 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 evet. Güzel, güzel, güzel.
Şekerini de dök.
Şimdi şekerimizi dökeceğiz. Şekeri de ben dökeyim. Şekeri de Akif Orhan mutfakta makomen döksün.
Karıştır, ondan sonra aç ocağı. Ama yavaş dök işte.
Oo! Moruk şey gibi olduk ya.
Oynaşarak dökme işte.
Nusret, Nusret. Allah.
Karıştır, ondan sonra ocağı yavaşça yarım.
Evet, vanilyayı dökmedik yalnız.
O piştikten sonra.
Ha, vanilyayı piştikten sonra dökecekmişiz. Bakın döktüklerimizi gördünüz değil mi?
Karıştır karıştır, aç ocağı.
Şekeri döktük, yumurta sarısını döktük ama bu tencere bana küçük geldi.
Küçük gelmez ona da sen küçük, sen dikkatsiz.
Vallahi yavaş yavaş karıştıralım arkadaşlar. Makomen mutfakta, Akif Orhan mutfakta.
Pişecek koyulacak aynı geçen de ne yaptıydık? Puding yaptın mıydı sen?
Aman bunu karıştırırken dikkat edelim, yanarız arkadaşlar.
İyice yalnız iyi çırp da puturlar kalmasın.
Çırpıttırmayalım etrafı.
Geç mikserle de çırparız.
Öyle yok yani.
Puding gibi, muhallebi kıvamı gibi.
Sertleşecek.
Tabii biraz şöyle göz göz olacak.
Ana. Arkadaşlar şimdilik yapıyoruz, karıştırıyoruz. Karıştır, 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 karıştırıyoruz efendim. Karıştır. Nereye kadar karıştıracağız? Daha sertleşecekmiş bu. Bekliyoruz. Evet, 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 karıştır.
O kremayı sen yaptın Akif, unutmuşsun.
Oo! İçinde bir girdap oldu. Girdabı gösterelim. Girdabı gösterelim. Gördük ya. Girdap, girdap, girdap.
Oğlum o muhallebisini sen yaptıydın.
Oo!
Bak şimdi hatırladım ben.
Evet, evet, evet. Pasta yapmıştık. Pasta videosunu izlemeyenler pasta videosunu izlemeye gitsinler.
Evet, onun muhallebisi gibi işte sanki. Ama biraz hızlı.
Oo! Hop, hop.
Bak.
Beşinci vitese taktım. Oo!
Şimdi ben takılacağım ama vitesi şimdi.
<laughs> Anam bir yanarsam var ya öyle bir yanarım ki. Cos. Aman Allah korusun.
O da devrilir.
Evet, dikkat ediyoruz, bunları yapmıyoruz. Benim gibi çılgın çılgın mutfakta iş yapmayın arkadaşlar. Oo. Abicim abicim ben bu işi çözdüm. Ben bu işi çözdüm, tamamdır. Artık bu magnolia benden sorulur. Magnolia dükkanı açmaya karar verdim arkadaşlar. <laughs> Daha ne olduğunu bilmiyorum, dükkanı açacağım düşünsene. Evet arkadaşlar bakın kıvama gelmeye başladı, görüyor musunuz? Renginde biraz koyulma oldu. Biraz da sertleşmeye başladı böyle.
Ağırlaştı.
Normal karıştırırken karışmada zorlaşmaya başladı yani, anladınız mı?
Şimdi evet, şimdi göbekleyecek, pıt pıt atacak şöyle.
Allah, o nasıl oluyor ya? Ya.
İstersen şimdi kısalım mı biraz? Yanmasın.
Evet, tıkı kıstık arkadaşlar, karıştırıyoruz. Anam ulan zorlaştı bu.
Ha işte ağırlaştı oluyor bak.
Aa, göster göster göster.
Ha bak <laughs> olmayacak.
Bak ne zorlaştı.
Eksik değil ama eksik değilmiş bak.
Arkadaşlar şunu bir görün.
Maşallah ama iyi yaptım. Miksere falan gerek kalmadı çıkmaya.
Şunu bir görün.
Şey falan kalmadı hiç. Gözüne.
Mikser Akif var burada arkadaşlar.
Pütürü mütürü kalmadı. Pütürü mütürü. Olmuyorum annem yavaş.
Ya oh, yorulmam ben. Şunu kaldırsam şöyle.
Öyle. Ha, şimdi karıştır oldu işte bak ha.
Oo. Pıt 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 atıyor.
Ha. İşte tamam. Şimdi bir dakika falan da öyle pişirelim. Kaşıkla da olabilir artık. İyi mi onunla?
İyi iyi. Ah, gördünüz mü arkadaşlar?
Ha bak.
Kamera gördü mü?
Yanardağ. <laughs> Gördü yanardağlar.
Arkadaşlar bakın fokurdağı veriyor ya.
Kameraya da zarar gelmesin diye.
Bir şey olmaz. Anla ulan bak bak üstten çek üstten. Bak bak gel çek.
Evet çekiyor, çekti işte.
Arkadaşlar fokurdayıyor la.
Çekti buharını. Ha karıştır karıştır.
Anno. Bak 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 göster ya.
Tamam karıştır. Karıştır etraf attırmaz. Tamam.
Arkadaşlar.
Dibi tutar.
<laughs> Bu nasıl bir şey lan böyle?
Öyle işte.
<laughs>
Zaten bir dakika sayalım yeter.
Evet evet arkadaşlar karıştırıyoruz karıştırıyoruz Allah.
Çok yorma kendini, yavaş artık oldu. Güzel oldu.
Bakalım patlama nasıl olacak? Patla.
Tıkı patlasana lan. Allah!
Ama gözüne de gelir. Hadi tamam çek.
İçinden çıkıyor mu ama ya?
Çek. Tabii de çek karıştır gayrı.
Göster sen bir göster.
Ya kameraman
İyiymiş, göster lan, bir şey olmaz. Göster göster.
Tamam Akif tamam kapat karıştır gibi dur.
Görüyor değil mi kamera? Görüyorlar mı?
<laughs> Gördüm.
Arkadaşlar nasıl pişirdim?
Gözüne de gelir. Gerçi gözünde gözlük var da eline sıçrar. Yakar. Şu tereyağı diyor ama.
Tereyağını döküyoruz.
Ya bizim margarin var fark etmez. Tereyağı diyor ama bir kaşık kadar onu deritelim içinde.
Margarini koydum içine.
Bu vanilyayı endinde şey.
Şöyle ben karıştırıyorum abi.
Margarin deritelim.
Margarinimiz burada. Hadi bakalım margarin kardeş.
Mikserle herhalde çırpmaya gerek kalmadı ama yine de bir iki dakika çırparsan.
Margarini şöyle bir şey yapalım arkadaşlar.
Erir o sıcağıyla zaten erir.
Mangoli. Mangol. Neydi lan bu?
Magnolia.
Ha, magnolia.
Şuraya alalım bak.
Şekerli vanilin arkadaşlar.
Şuraya alalım.
Döküyorum vanilyayı da.
Dök.
Döktüm, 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 döktüm. Hop. Evet, şimdi tencereyi şöyle alıyoruz.
Serinledi. Pütür kalmadı ama.
Altına böyle bir bez koyduk. Şimdi ne yapıyoruz?
Getir mikserini.
Mikserimizi alıyoruz.
Bir iki dakikada
Mikserimiz burada abicim. Miksere şunları takalım değil mi?
artık ondan sonra da yerleştirmeye geçeceğiz. Basit, güzel bir tatlı.
Hadi bakalım.
Heh, hafifçe. Ha, şöyle bir iki dakika çırparsak işte.
Evet, ikinci ayar, ikinci vitese aldık, gidiyoruz miksere. Mikser hakim karıştırıyor.
Tamam heyecanlanma mikserle çalıştırıyor.
Mikser hakim.
Mikserle heyecanlanma.
Vaaaaaaaa!
Bak dışına gitmeye başladı.
İçinden bir çıkar.
Çıkar da bir ben de o zaman seni.
<laughs>
Gayrı mutfağın yakın yöresine yaklaşamam.
Hop. Şöyle abicim tenceremizi şuraya koyduk.
Bunları ya.
Alev gibi.
Dur yavaş.
Allah.
Muz dilimleyeceğim muz.
Muzu keseceğiz, doğrayacağız. Anam.
Çok ince değil. Şöyle kenarlarına yerleşecek şekilde. Çok ince yapma ha.
Arkadaşlar muzu doğramak zormuş ya.
Elinden ne zor muzu doğramak. Eline yapışır gibi olur ne olacak? En basit muzu da muz doğramak da zormuş.
Ula bu ne biçim muz? Ben hayatımda ilk defa muz doğruyorum ya.
Büyüklerini yap da şu öbür tarafta daha var muz yetmezse.
Arkadaşlar.
Onlar biraz sertti.
Hop şöyle. Elimizde şöyle mi?
Elinle öyleydi parmağı nasıl tutar?
Anam.
İş pazarda işte kız görmedin midirler ya aynı hesap.
Hop. Anam.
Bir de şu elinde tutacağım muzu alt taraftan. <laughs> Tamam tamam boş ver parmağını doğrayacaksın şimdi.
Na, parmağımı doğrayacağım muz diye şimdi. <laughs> Parmaklı magnolia olacağım.
Tut elini suya tut elini suya da getir.
Bir kaşık mı?
Yerleştir bakalım birer ikişer kaşık ben de bilmem. Düzgün düzgün. İkişer kaşık koy. O bardakları dolduralım kaseler artarsa öyle yapalım istersen.
İkinci kaşığı da
Fazla mı oldu?
olduysa bölüştürüyoruz sonra tekrardan.
Salla şöyle düzgünce. Aralarına da koyacağız çünkü çok fazla koyma bakayım.
Doğru, sen iki kaşık dedin ama.
Neyse koy koy bir şey olmaz.
Bakalım yetecek mi arkadaşlar? Ölçüsünü ayarlamamız lazım.
Yeter yeter. Şimdi şu muzları yanlarına bak şöyle. Gözükecek şekilde.
Şunlara.
Bak ha bardakların yanında.
Şöyle.
Ha. Ama bisküvi düzeltsene.
Nasıl?
Bisküvi düzgün koymadı. Bisküvi şöyle bir düzelt bakayım.
Koyunca yamuldu. Muzu koyunca yamuldu.
Muz suyu koyunca yapılmaz. Fark etmez arasında da görsellik olsun diye.
Görsellik görsellik oldu. Şuna baksana Aylan. Ne becerisi.
Muzu kakaoya buladın sen. Muz gözükecek dışında.
<laughs>
Çek şunu bir elime de bulaştıracağım. Şu şekil olur.
Arkadaşlar muzlarımızı şöyle şöyle koyuyoruz bakın. Bakın.
Öyle değil gayri. Kutu koyacağız getir.
<laughs>
Ne fazlaladın?
Bir sıra dedik.
Ano.
Göstereyim bir diyor.
Sen gösterme. Ben göstereceğim.
Şunu koyuyorum işte, iki tane daha koyalım.
Tamam ben koyacağım. Arkadaşlar koyuyorum muzları.
Tamam, aralarına şey dolduracağız. Ha?
Gördün mü? Oldu mu?
Tamam, onlara da yap.
Ulan öyle desene ailen ben de şey sanarım ya.
Diyorum ya.
Muzları kakaolu muz yaptık vallahi. İçlerine döküyorum şimdi.
Birer kepçe birer kepçe dök bakayım ama. Sen onu dökesi.
Ben bunu dökerim.
Dök bakayım biraz, bir kat daha koyacağız. O kadar o kadar koy. Bisküvi koyacağız, yeter.
Yeter mi? Abicim şu döktüklerimizi şöyle koyalım. İlk defa yaptığımız bir şey arkadaşlar. Aha. Taşırttık arkadaşlar ama. Şu bisküviden mi koyuyor? Arkadaşlar bisküvilerimizi koyuyoruz.
Bardakların dışları fazla koymazsa yay oyunu. Tamam.
Yaylanıyor. Niye yaylanıyor? <laughs> Evet arkadaşlar yapmaya devam ediyoruz. Şöyle koyuyoruz. Akif Orhan mutfakta, Makomen mutfakta doldurmaya devam ediyor efendim böyle böyle. Bunları en son yayacağız. Zaten kendi yayılıyor.
Onu bir karıştırıyorum bu pudingi.
Pudingi karıştıralım şöyle tencereye ufak götüreceğiz şimdi.
Önce de aşağı gidecek.
<laughs> Arkadaşlar. <laughs> Döktüm döktüm, yayılacak o da.
Dök ona, dök.
Daha dökelim mi istersen?
Hayır, o tamam, onun şeyi işte.
Oo, bu kadarcık mı?
Tamam işte, ne olacak?
Bu insanı mı doyurur? <laughs> Arkadaşlar çok değişik bir tatlı.
Oğlum dök şunu.
Ben ömrümde ilk defa böyle tatlı görüyorum. Sen yakın çekim yap, gel otur şuraya ya.
Çekemiyor.
Oo! Tamamdır.
Şu şeylere de koy, şu tabaklara da, kaselere de koy birer kaşık. Ondan sonra ayarla.
Şu kaselere toz mu koyayım?
Hızlı koy biraz.
Bundan koyuyorum. Dibine koyuyorum arkadaşlar. Şöyle.
Koy, azıcık daha koy.
Yeter.
Şu muzları da dibi sıra sıra yerleştir.
Yanlarına.
Yan yan koyma, üst üste koyuver. Üst üste koyuver, yerleştir, normal yerleştir.
Şekilli yapacağım.
Şekil olmuyor onda, olmaz, muz yetmez ona şekil.
Ben yaparım.
Yetmez şekil ona, muz hepsi üstüne de koyulacak.
Sen boş ver, ben ayarlayacağım. Evet arkadaşlar, şimdi bu kaseleri dolduruyoruz. Şöyle görüyorsunuz. Simetrik simetrik. Vallahi fıstık gibi yapıyor. Akif Orhan mutfakta hallediyor işleri. Evet görüyorsunuz. Abicim şöyle bakın.
O tabağın götü ne oldu? Muzun içinde.
Ve ya ondan bir şey olmaz azar ya. Evet. Bakın şunun bir güzelliğini. Şunun tadını bilenler bu galiba ben oraya. Arkadaşlar tadını ben de bilmiyorum.
Koy yerleştir şu pudingi.
Şimdi bundan mı koyuyorum? Pudingden koyuyoruz. Hop şöyle abicim. Oo, aman aman aman, pudingler donuyor. Hızlı yapmanız lazım arkadaşlar. Ya da pudingi yaparken bir yandan ısıtmanız lazım. Anladınız mı?
Ya iyice gayrı bir şey olsun. Puding ısınır mı?
Isıtı. Ne ısınmaz mı?
Isınır mı?
Isıtırken yapsalar daha iyi olur.
Oyalanıyorsun, çene çalıyorsun bundan.
Ne yapalım? Program sunuyoruz burada. Akif Orhan Mutfakta programının bu bölümünde magnolia yapıyoruz.
Dök.
Kakao dökeceğim dıkı.
Tamam dök işte.
Böyle magnolia mı görüldü dünyada?
Az dök.
Daha var içinde.
Yaysan oğlum bir kaşık şöyle işte. Tamam olsun o gayrı.
Bak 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 bak. Şuna bir bak, şuna bir bak, şuna bir bak. Şuna bir bak abi. Şuna bir bak. Oo.
Tamam koy haydi koy, oynaşma.
Oynaşmak bizim işimiz.
Arkandan dolar annen toplayacak.
Kaç kat oldu bu? İstediğiniz kadar kat yapabilirsiniz arkadaşlar. Arasına badem, fıstık, ceviz. <laughs> Adem diyorum lan. Koyabilirsiniz.
Badem fıstık ceviz falan demiyor.
Ben de isteyen olur.
Çilek milek diyor.
Ondan sonra ne koyabilirsiniz başka? Portakal.
O pudingi düzleştir. Altından kakaosu.
<laughs> Arkadaşlar bakın. Bir dakika şöyle kayıyor.
Ya adamda şey yok ya. Bir de yemek yapacakmış ya.
Allah. Bak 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 bak. Şunun güzelliğine bir bak ya. Bak ya. Bunun kara şeyi niye böyle oldu? Dibi donmuş arkadaşlar dıkı.
Kaşık al şuradan, kaşık al.
Bunu düzleştirmemiz lazım bizim spatula yardımıyla. Evet, bir Akif Orhan Mutfakta serisinde daha sizinle maceralı bir şey yapıyoruz.
Al al şunu al.
Kaşıkla şöyle bir düzleştireyim.
İçindekileri al, onu kaşıkla ver. Şu donmadan şunlara bir yerleştirelim. Fazla oldu.
Düzleştireceğim. Düzleştireceğim, düzleştireceğim.
Nasıl gelecek onun üstüne bisküvi? Nereden de kaşıkla nasıl yiyeceksin onu?
<laughs> Arkadaşlar
Al onun azıcığını ya, tamam dışına taşıyacak şimdi.
bizim bardaklarımız küçükmüş. Şimdi ben bunları düzleyeyim şöyle bir.
E sen doldurdun.
Şöyle bir yayalım bakalım.
Tamam bir şey olmaz artık, o da öyle olsun.
Evir çevir kıvır çevir salla. <laughs> Ne kadar sallarsan salla da.
Süt koy.
<laughs> Evet. Recep İvedik mutfakta oldu arkadaşlar, şuna bak. Ağrı dağın eteğinde uçan güvercin olsam.
Ay oğlum vallahi.
Ağrı dağın eteğinde uçan güvercin olsam.
Ne kadar bir şey, ne kadar bu.
Bu bendeki bisküvit değil. Cana cana darararararara. <laughs> Bu bendeki bisküvit değil.
Akif oynaşma.
Dararadan dararararararan. Tamam.
Ya Allah aşkına bir Akif. Ya ben ne kadar bas ama kız.
<laughs>
Ya oynaşıyorum ben, değil bir şey.
Ya kaşık büyük çıktı, ne yapayım?
Ne kaşığı büyük çıkacak Akif, ne yaptı?
Evet bak ya bana
Ya şunu kapat bir ver, bir göstereyim bir ver şöyle bir. Şunu şöyle.
magnolia demeyin arkadaşlar. Göster göster, kameraya göster.
Ya ne bakamıyorsun?
<laughs>
Ya şu kenarlarını şöyle kapatmak zorunda.
Bana bak, bana bak, bana bir göster, bana göster. Arkadaşlar annem diyor lan kamerasına da başların, yine de başların, ne kamerası?
Tam beyaz yerlerini kapatmış tamam da sen salla salla salla.
<laughs> Arkadaşlar.
Çok mu zor olur eylem bir şey yapması ya?
Vallahi zormuş bu ya.
Ne zoru ya?
Zormuş. Görmüyor mu, taşı veriyor. Tamam.
Yeter.
Arkadaşlar şöyle bir size kıvamı göstereyim. Anam şuna bir bak. Yaklaş yaklaş.
Tam donsun donsun gayrı.
Arkadaşlar bunlar donacak mı şimdi?
Donduğunda yerken göster sonra.
Bunlar donacakmış.
Yiyeceğin zaman çekilsin.
Şöyle bir gösterelim arkadaşlar. Bakın magnolia'mızın şeyleri.
Kenarlarını falan bir silelim.
Kenarları bunların tam gözükmüyor ama şunların daha güzel gözüküyor. Şu kase olduğu için bunlar. Bakın dibinde şöyle alttan nemler falan var. Muzları görüyorsunuz. Çileğiniz olsa çilekli daha iyi olur.
İyi oldu.
Çünkü arkadaşlar biz muzu koyduk. Muz niye kayboldu biliyor musun? Muhallebi gibi şey, kıvamlı şey. Sarımsı. Muz da sarımsı. Sarıyla sarı oldu. Kamuflaj bu kalemun. Olmadı. Biz ne yapacağız?
Olsun, lezzet önemli.
Çilek koyarız. Mandalina, portakal.
Kivi.
<laughs> Portakal, kivi. Ha bak kivi. Kivi iyi oldu. Ulan kivi vallahi fıstık gibi oldu. Ama senin bardaklar niye böyle? Yıldızlı mıldızlı.
He?
Oğlum yok dedim, kup yok dedim.
Şu koca şeylerden olaydı daha iyiydi arkadaşlar.
Onlar küçük.
Dediğimiz gibi yani bunun büyüğünü de yapmamızı isterseniz Magnolia'nın şöyle büyük tepsiye, şöyle ne cam kaseye uzunlamasına, diklemesine bunların. Mesela şunları şöyle birleştiriyorlar, dörtlü yapıyorlar ya, onun tümlüsünü yapmamı isterseniz yorumlara yazın. Hatta şekilli magnolia yapmamı isterseniz yorumlara yazın.
Aman aman hiçbir şey istemesin.
Hatta nasıl şekilli yapalım onu da yazın. Şöyle iyi bir şekilli magnolia pastası yapalım mı? Yazın bakalım. Akif Orhan Mutfakta neler yapsın yorumlara yazın. Şimdi arkadaşlar biz bunların dolmasını bekliyoruz. Yerken size bir göstereyim bakayım, tamam mı? Hadi bakalım. Evet arkadaşlar görüyorsunuz mangolamız. Mangola mıydı?
<laughs> Magnolia.
Ha, magnolia. Magnolia'mızı görüyorsunuz arkadaşlar. Üstüne boncuklarla falan koymuş annem. Şimdi ben bunu bir yiyeceğim. Tadına bakacağım. Soğudu. Allah.
Soğudu. Ama altıyla şöyle de.
Haydi bakalım. Anam boncuklar düşüyor.
Şöyle alt tarafıyla al da.
Abi bizim bardağımız küçük olduğuna.
Lan küçük değil o. Ama sen onun altıyla aldın ya. Kaşığıyla güzeldir ama. Hafif sanki şeyi fazla olmuş, onu unutmayacağız bu tarifte. Az daha olsa değil mi birazcık?
Güzel ama taşması muhtemel bir tatlı.
Biraz da çok doldurduk.
Bayağı çok. Çok değil, bayağı çok.
Evet. Sen üstüne fazla doldurma dedim. Neyse yine de. Altıyla al da şöyle muzunu da al.
Sizler de bunu evde yapabilirsiniz kolay bir şekilde arkadaşlar. Tavsiye ederim.
Muhallebisi nasıl? Birazcık unu az mı olacaktı bilmiyorum nişasta sanki. Biraz sanki çabuk dondu gibi.
Bence güzel olmuş yani.
İyi mi?
Tavsiye ederim arkadaşlar. Gayet hoşuma gitti.
Ellerine sağlık.
İçine çeşitli şeyler koyabiliriz. Böyle mangolamızı görüyorsunuz.
Magnolia.
Ha, magnolia.
<laughs> Mangala diyeceğim.
İşte boncuklar da gidiyor. Şu boncukları da yiyelim. Yine boncuk ha.
Yeni boncuk.
Onlar yiyin. Yani gidip boncuklu tabancanın içinde yok falan şey yapmayın da. Gerçi öyle yapmazsınız değil mi? Siz kaç puan veriyorsunuz? Bir yorumlara yazın bakayım arkadaşlar 10 üzerinden. Bugünkü Magnolia videomuz buraya kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza, Makomen Akif kanalına, Akif Orhan Mutfakta serisinin devamının gelmesi istiyorsanız kanala abone olun. Bildirimleri açın. Instagram Akif Orhan 2001'den beni takip edin. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.